Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta altın ve elmas hilesi göstereceğim. Geçen sefer çektiğim videoda bazı arkadaşlar zaten kendi hesabıydı, satın almıştır falan dediler. Onun için yeni bir hesap açtım. Bugün öyle deneme yapacağım. Burada kullanıcı adım gördüğünüz gibi Varchar. Hile için Chrome'u açıyorum. gamehacking.com/bstars yazıyorsunuz. Linki paylaşacağım. Buraya kullanıcı adımızı yazıyoruz. Burada platformumuzu ben Android seçiyorum. Siz hangi cihazı kullanıyorsanız onu seçin. Ülke Türkiye. En sona getiriyorum. Ve en sona getiriyorum. Bazen en sonunda gelmezse diğerlerini de deneyebilirsiniz. İkisini de en sonu seçtim. Burada birden hani aldığınız puanları, altınları, elmasları 10 kere denediniz. Artık 10 kereden sonra proxy falan kullanmanız gerekiyor. Onun için koymuşlar. Start'a bastım. Burada insan doğrulama soruyor. I'm not a robot'a basıyoruz. Robot değilim demek. Şimdi ben burada diyor ki aşağıdaki görevlerden iki tanesini yapınız diyor. Ben daha önce yapmıştım Lord Mobile'ı. Göstermek amaçlı açacağım. Burada verilen görevlerden uygulama ya da oyun olur. Açıyorsunuz, 30 saniye zaman geçiriyorsunuz. Evet, oyun yüklendi. İşte birkaç yerine basıyorsunuz. Ben daha önce yüklemiştim zaten ben bu oyunu, söylediğim gibi. Daha sonra işte şu binaya falan bastım. 30 ile 45 saniye arası zaman geçirin işte. Sağa sola basın, bir şeyler yapın.
Daha sonra çıkıyorum oyundan. Chrome sayfasını açıyorum. Şimdi burada diğer görevlerimizden biri de işte SMS doğrulamalar falan oluyor. Burada şimdi indirini seçiyorum. Ben bu SMS'i daha önce doğruladığım için 10 saniye burada zaman geçireceğim. 10 saniye geçirdikten sonra orta tuşla çıkıyorum. Arka planda açık kalsın. Brawl Stars açıyorum oyunu. Gördüğünüz gibi ekran açılıyor.
Let's go!
Telefon numaranızı 5 kere doğrulayabiliyorsunuz. Bir ayda. Ben bütün şeyleri, haklarımı doldurduğum için şimdi bu şekilde kabul ediyorum. Evet, şimdi gelmeye başladı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın.